Bu numarayı gerçekleştirmek için öncelikle iskambil karttan şöyle küçük bir parça kesmeniz gerekiyor. İlla iskambil kartı kullanmanıza gerek yok. Herhangi bir kart kullanabilirsiniz. Daha sonra alt kısmına ben şu şekilde bir düzenek hazırladım. Siz de buna benzer bir düzenek hazırlayabilirsiniz. Öncelikle 30 santim civarında bir tel kesiyorsunuz. Telin uç kısmını kartın altına şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Daha sonra en alttan gelecek şekilde teli dolandırıyorsunuz ve uç kısmını şu şekilde yuvarlak yapmalısınız. Buraya yüzük parmağımızı şu şekilde geçiriyoruz. Daha sonra şu şekilde tutarak oyuna başlatıyoruz. Bakın hiçbir şekilde tel gözükmüyor. İlk başta tabii ki parçayı gösterebilirsiniz karşıya. Parçayı yere attıktan sonra diğer elinizle alt kısmına şu şekilde tutuyorsunuz. Bunun sebebi en alttaki demiri şu şekilde saklaması. Tabii daha sonra elinizi buradaki boşluğa getiriyorsunuz. Boşluktan tutuyormuş gibi oluyor. Çünkü demir zaten en altta şu şekilde tutuyor. Burada dikkat etmeniz gereken sadece iki elinizin birbirine yakın olması. Yani şu şekilde aralarını açtığınız zaman şöyle alt kısımdan demir gözükebilir. Başka oyunun bir püf noktası yok. En sonda yine baş parmağınızla burayı tuttuktan sonra elinizi çekiyorsunuz ve demir hiçbir şekilde gözükmüyor. Siz de birkaç pratik yaptıktan sonra mutlaka gerçekleştirebilirsiniz.